Selamlar dostlar. Size bugün Olaf aldım. Olaf Rito buff atmış arkadaşlar jungle'da. Ki zaten top lane'inde silmiş Olaf'ı. Çünkü W'nun mana artmış. Ultiye mana gelmiş. Yani Olaf'ı topta oynama diyor. Her zamanki gibi oyunun içine ettiler abi. Yani topta Olaf oynanıyormuş gibi. Olaf'ı direkt nerf attılar yani. Garip bir denklem var LoL'de. Sebebini bilmiyorum. Adamlar değişiyor. Mesela Camille support'tu. Onu da hemen şey yaptılar. E, çıkartır support'tan. Şu an değil mesela. Onu söyleyeyim yani. Camille'de miladı doldu support'ta. Ama bayağı güçlüydü o. O normal nerf atılması. Şey kötü oldu ama. Olaf kötü oldu ya. Topta çok oynanıyordu. Güçlüydü de. Bunu bitirdiler toplayın. Yani neden bilmiyorum ama. Yani. Garip. Eşit takaslarda da belki. Yani. Eşit takaslarda bence o da arıyoruz. Olaf falan gider diye düşünüyorum. Şimdi jungle oldu sadece. Yani dur, adamlar diyor ki bunu jungle oynayacaksınız kardeşim diyor. Anladınız mı? O şekil oldu. Ee, buraya gelir mi ki şey ya? Double açmak istemiyorum arkadaşlar. Canım da olacak. Ee, pasif saldırısını kullanamayacağız. Bayağı da veriyor yani saldırı lifesteal. Geliyor mu ona? Ne yapıyor lan? Tamam. Güzel güzel. Dalmasa iyiydi de wave'i de kaçırdı çocuk. Neyse canı sağ olsun. Q up yaptım ya. W yapmadım. Ben Ghost girecektim abi. Otomatik ründen flash girmiş. Yani Ghost'ta da otomatik ründen flash giriyorsa yani bu oyun bilmiyorum acaba normal değil ya. Olaf'a da Ghost girersin yani. Onu iptal ediyorum, geri açılıyor. Neden bilmiyorum ya. Metin hesabında geziyoruz ondan galiba. Şimdi açık birinde kapalı olabilir. Çakalım abi minik minik. Böyle küçük küçük verelim dalgayı. Hah, güzel. Topa gank diyecektim. İtmedim. İtmiş herif al işte. Yazıyorum topa gank diyeceğim. İtme diyorum. Adam itiyor. League of Legends abi ya. Direkt. League of Legends gördüğünüz gibi. Hmm, Ghost yok abi. Ghost yok ya. O kadar şu an böyle bir şey gibiyim ya. Böyle eksik gibi şeyler Olaf'ta şu anda. Flash iğrenç ya bu çara. Harbi bok gibi şey acı. Gel buraya. Ya nasıl bir çarsın? Bana vursalar duvardan aşağı düşerim. Adam garip çar ya cidden. Adam vuruyoruz devam ediyor duvardan abi. Saçmalıksın ya. Gel baba buraya sen.
Sıyırdı sıyırdı sıyırdı. Kayn burada değil mi? Öldük. Scuttle istiyorum ben ya. Yok mu gelecek? Alabiliriz bence. Aha kesti, güzel asist geldi. Ve o ölecek. Neyse buraya gelirse Kayn'ı keseriz. Gelmiyor değil mi? Oo, kılıç almış iki tane çocuk. Ne oldu ya? Ya duvara girsen Allah için duvara girsene. Şöyle delireyim ben bir ya. Git duvara.
An enemy has been slain.
Gir gir. Duvarın içine gir kanka. Senin içer güzel giriyor duvarın içine.
You have slain.
Girsen duvarın içine bir. E'ye basıp gelmiş. Güzel. Oh, burayı da alacağım. Güzel güzel. Tamam, koydum base arkadaşlar. Base'i koyduk. Bu otsuz araba oynanmıyor da yapacak bir şey yok ya. Hydra Hydra alalım. Hydra çekelim, şunu şunu alalım. Saldırı alsak olur. Okey. Bot geliyor değil mi otomatik? Tamam, bot geliyor. Şu böceği falan alacağım da topu gankleyemedik ya. Çocuk ittiği için top lane es geçmiş olduk ama mid lane'den ekmek yedik. Bizim mid lane ölüyor. Vur bir tane de adama. Aha Kayn geliyor. Kayn da midden çıkmıyor lan. Neymiş bu ya? Geliyorum buraya. Ya var ya kaşınıyor harbi kaşıyor. İkisini yan yana keserim. Buraya koş, buraya koş. Buraya geliyorum ben. Geliyorum geliyorum. Gel gel bana gel. Hah, gel gel gel. Hadi yen gelsin abi. Allah için gelsin de şuradan bir. O abi hadi. Lan baltam nerede?
An enemy has been
Güzel güzel. Erkek ya. Düş artık, düş ya şuradan. Güzel.
killing spree.
Okey. Buraya alacağız ama ölmeyiz bence. İyi, buradan vurunca bir şey olmuyor. Baltayı alamadık ya. Az gel şuraya oğlum. Neymişsin sen, gel şuraya. Güzel güzel. Bizim Quinn'i takip etti. Ama Quinn hep itiyor topu ya. Süpersin. Elinize sağlık. Eline sağlık. Ejder almam lazım benim ya. Ejder güzel ejder. Böyle mes geçip bot side pet diyeceğiz. Blue çıkıyor. Harbi ghostsuz var ya. Donsuz gibiyiz ya. Ne değil mi? <laughs> Donsuz Olaf. Bizim midden aşırı agresif ya kanka. Öleceksin öleceksin. Base at base at. Base at reis. Base atması lazım ya. Scuttle es geçtik ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ejder alacağım. Buraya pet diyelim. Botta mı?
Hmm, altı olduk ama. Geliyorum kanka oraya, koşuyorum. İşte Ghost, Ghost, Ghost olsa şurada bir bassam var ya. Üf, double kill ha. Burayı keser miyim, ölür müyüm sizce? Ölme ölme ne abi? Lan cezası ya.
An ally has been slain.
Ha böyle bir şey yok ya. Bu League of Legends. Ah, kalp krizi geçireceğim. Vallahi kalp krizi geçireceğim sinirden ya. Gel buraya gel. Ölüyordum ha. Bir can kaçtı herif, böyle bir şey yok ya. Çıldırsın çıldırsın. Vallahi çıldırsın. Buraya vardı atmışlar. Neyse yapacak bir şey yok abi. O duvardan açıyor, bir yerden uçuyor. Oğlum şuna ikimiz keseriz gel. Gerek yok ya, Olaf oynuyorum. Can az oldukça lifesteal veriyor arkadaşlar şampiyon. Yani az canla bile toparlıyor. O toparlıyor şu an, öyle mi? Böyle bir şampiyon işte bu. <laughs> Can az üzülmeyin yani. Ne kadar az can o kadar köfte. Liste oynamaz o yüzden. Güzel. Bundan devam. Can doldurmuyoruz. Yani de bitmiş bu arada. Şöyle dibine Q atalım ki hızlı şey yapalım. Easy ya şu an. Şu Gromp base atmam lazım. Bir tane bitti. Top side'ı verdik gibi ya. Yani şu an ters kaldık. Ejderhalık ters kaldık. Redimizi inşallah çalmaz adam. Çakalım abi hızlı. Oha ben dört sıfırmışım lan. Bir ölsek var ya. Ne biçim para veriyorsun. Az önce Ez de iyi vurdu. Korkuttu beni. Yenilmez Ez vuruyor arkadaşlar. Bugün de iyi oynuyor lan bayağı. Daha farmı düşmüş çocuk. Farmı biraz daha iyi olsaymış. Güzelmiş. Neyse. Devam. Red alalım abi. Topa bir çıkalım. Trundle tek atar bize değil mi? Bunu alsak mıydı ya? Bence bunu alalım. Buna topa çıkarız. Red alırız. Ölür müyüm ki ya? Trundle da çok güçlü arkadaşlar. Adamda hiçbir şey yok. Bak bende item var. Korkuyorum şampiyondan. Ulti basıp ısırmaya başlarsa içimizden geçer. Bir tane daha vurabileydin iyiydi be. Ah ulan.
An enemy
Helal lan sana. Yakarak kesti çocuğu. Güzel. Bir var lazım. Aldım buraya çocuk. Şimdi deneyeceğim Trundle'da. Kaç oğlum. Çok güzel adam. Kafayı yıldırımı çaktık zınk diye.
has been slain.
Kayn nerede ya? Botta falan mı? Ha bottaymış, tamam. Şimdi Red side'ım dönmüyorum burada abi. Böcek var. Artadan blue side var. Yani bu oyunu oynarken böyle oynamanız lazım arkadaşlar. Hiç kendi ormanınızı dönmeyin ya. Adam blue almak lazım. Amele gibi kendi ormana ben burada girmem. Tam ormana gireyim hemen. Adam ormanı temizliyor gördüğünüz gibi. Hadi oğlum. Hemen şurayı da alalım. Hızlı hızlı ormanı gıcırlayalım abi.
Tamam güzel, onu da alalım. Oh, adam orada fight yapıyor. Biz burayı deldik abi. Topa bir gank daha atabiliriz aslında. Topa bir gank daha atamayız. Bizi keser bu.
Killing spree.
Bir anda çıkalım, adama bomba bomba vermeyelim abi. Bombasından da dedim çocuğu. Güzel. Bir de attığımız gankler işe yaradı. Bota çok gank atamadık ama iyiyiz şu anda. Şunu da alacağım çıktığı gibi.
Enemy killing spree.
Killing spree oldu çocuk. dört kill al lan. Korkutuyor beni mi? Bunlar da niye toplanmıyor bunlar ya? Az yaklaşsanız abi. Q'la keselim hızlı hızlı. Bunun şey yapıyor yani. Bunu rahat kesek. Okey, bunu da aldık. Tamam güzel. Q atacağız şöyle. Tertemiz. Full böcekleri de almış olduk. Şimdi buradan yukarı petleyeceğiz. Scott'ı da alırsam bir daha bayağı bir öne geçti. Bakın yedi leveldim. Şimdi burada leveli izleyin abi. dokuz olacağız. Adam altı level. Küçük hareketler çok şey katıyor oyunda işte arkadaşlar. Çok basit bir şey. Adam gank attı. Kill'leri aldı. iki kill aldı ama ormanda bir şey yok şu an. Şey kesiyor. Ormana gelse keseriz. Çok sorun değil. Smite'ım da var. Sakladım smite fark ettiyseniz. Ama vermedim çocuğa bir şey gördüğünüz gibi. Hiçbir şey alamadı abi. Geliyorum buraya. Dur şuna. Buraya var mı bir şey?
An enemy has been slain.
Kaçtı mı lan o kaşar? Gel lan buraya. Nasıl kaçıyor? Bak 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 bak. Kaçtı gitti galiba. Böyle bir çar. Aynen abi, yakalanması mümkün değil şampiyonun ya. Geliyorum geliyorum şunu alayım. Gel buraya. Hadi gel oğlum erkek buraya gel.
Your team has destroyed a turret.
Gel buraya gel. Gel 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 erkek gel.
Rampage.
Gel gel gel.
An enemy has been slain.
Güzel. Ah, çok güzel çok güzel çok güzel oldu. Bayağı iyi durumda şu anda. Ama botu alacağız. Son ulti basınca yok etme itemini alacağız. Bunu alınca arkadaşlar ulti basınca bom güm gireceğiz. Bakın on iki dakika yüz sekiz farm attık.
An enemy has been slain.
Buna belli farm. iki katı farm yaptık. Blue sayımını aldık.
Unstoppable.
Lan mid neler yapıyor öyle ya. Bir de güzel gank yedik arkadaşlar. Yerine gank yedik. Aha ölmedi lan. Oha okutmuş herif. Tam bir de geliyor galiba da gelsin ya. Bence o Korean base'ini ben olsam atmazdım. Aa bota geliyor galiba. Tamam, Kayn bedava kill peşinde. Shutdown istiyor. Almaz inşallah ya. Okey koydum baktım da kimse yok. Ejder'i alacağız. Şu an iki tane böcek aldık abi. Bir de ejder aldık. Bir tane de ejder alsak objektifte bayağı iyi olacak. Dört tane almış olacağız. Hadi yürü buraya doğru. At ulti at ulti at ulti.
Ally has been slain.
Bu çar var ya iğrenç bir şey ya. Yakalayabilir miyim sizce?
Abi yapma be. Adam ace'ini yedik. Mal gibi flash attı. İşte hiçbir işe yaramıyor flash ya. Almayın flash arkadaşlar. Siz onu flash almayın. Ultim olsa girerdim burada. Ultim yok. Siz de oğlum flash almayın. Bir boka yaramıyor gördüğünüz gibi. Çöp. Ne oldu? Yiyor mu? Gel. Yiyorsa gel. Tırstı. Blue up gireceğim ya. Fight çıkarsa diye. Piç etti flash'ı. Dokunsam kesiyordum da dokunamadım. Böylece yarıyor. Daha hızlı koşarız, iyi olur. Hmm. Bunu da kesebiliriz. Red buff'ta şey Kayn çalamaz ya. E kaç vuruyor bizim? yüz elli tamam. yüz elli vuruyor. Yani dokuz yüz seksen bin iki yüz elli alırız diye düşünüyorum. E olursa tabii. Yetmez ucunda kaldı. Geliyorum. Kayn red'i almış aynen ama botta kata var.
Down.
Gel gel.
Dominating.
Gel gel.
Double kill. An enemy has been slain.
Kral ya. Ne güzel çar değil mi? Sekerek gidiyor. Güzel kaçtı. Bunu keseriz ya. Gel gel. Vur şuna. Oy V P. Tertemiz tertemiz tertemiz. Al kuleye ya. Ben gidiyorum. İnternet ultiye bassan şimdi movement speed'im artacak. Uf sekiz saniye. Biraz daha fazla olsa iyiymiş ya. sekiz az gibi ama neyse.
Has destroyed.
N T diyelim. Böceği aldım. Aferin lan sana, güzel. Ben alamadım, o aldı. Bence başarılı. Şimdi şeye gideceğiz. Böceği. Çok böyle fark ettiğiniz hay öyle tarzı oynuyorum. Yani böyle çok kill falan değil. Tamamen objektife dayalı. Çünkü Olaf oynuyorsunuz. Oyun uzamasını istemezsiniz. Late game'de o kadar güçlü değil. Yani karşı A D carry sizi yakaladığınız zaman sizi çok güzel kayıtlar. Adamı yakalamak zor. Ez oynuyor. Ghost'umuz yok. O yüzden çok dikkatli objektife dayalı bir oyun oynuyoruz abi. Hızlı da açacağız oyunu. Hemen açacağız her yerden. Şimdi botu mid'i açtık. Topu da açtık. Güzel. Şimdi böceği alacağız. Bu da bize bir lane verecek. Mesela mid lane'i açabiliriz çok rahat bununla.
Ally has been slain.
Çünkü bot lane eşlikle iyi oynuyor çocuklar ya. Takasları iyi ama Brand abi yani. Brand'in olduğu lane'de bir takasta ölse bile Brand ölüsü iş yapıyor ya. Öyle bir şampiyon ki. Seviniyorsunuz kestiği ama bence sevinmeyin yani. Brand öldüğü zaman daha tehlikeli. Şu anda bir patlasa pasifi G G. Geliyormuş. Gel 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 şu oto atak çarını doğrayalım ya. Gel bakalım geliyoruz.
What do you see up there?
Hadi Nexon. Bir vurdum kafasına ama zınk diye. Lan böceği aç binelim abi. Red buff var ya, neyse vazgeçtim. Sen bin ya kanka, ben red buff alacağım. Takıma gidecek mi? Yok. Baron çıkmadı, daha var. Bana bak A Q diyor. Jungle farkı yok ya kanka. Kayn da iyi oynuyor. Sen iyi fidlemişsin ama. Trundle. Bu arada bir şey diyeyim mi size? Topu camplese Kayn yirmiye sıfır falandı şu anda. Çünkü Quinn çok bedava kill derken öldü zaten. Aşırı bedava kill yani Quinn'i kesmek aşırı kolay arkadaşlar yani. Quinn bu ya. Ne yapabilir ki yani? Bir tane ace var o kadar. Duvar açarsın E attıktan sonra. Adam sana E attı, arkasından duvar aç, geçmiş olsun. Aa ne oluyor orada? Gençler konuşuyoruz ama böyle aksiyon maksiyon çakıştıramadım size. Ya konuşurken yapmayın bu aksiyonları. Adam Hydra almış kesiyor herkesi. Ne yapıyorsun sen ya? Gel buraya gel. Şuradan koş, şuradan koş, yandan koş. Lan yandan koş lan çocuk. Lan nasıl gidiyor ya? Aha. Attım smite'ı vur. Yes, asist geldi. Smite'da asist alıyoruz kardeşim. Böyle de beleşçiyiz. Buraya gelecek mi birisi? Geliyor. Adam sal öyle bir girdim ki herife. Çok sert girdik çocuğa oğlum. Diyordur lan nereye düştük biz diyordur şu anda. Böyle bir giriş yok yani. Wow, güğümle yardık çocuğu. Scuttle çıkıyor. E vuralım acıyı. Biraz ağır ezdik ya. Okey. Ellemedim. Queen alacakmış. Ağır olan canı sağ olsun. Gelmesi içecektim de geldiği için sağ olun. Ben gelmiyor zannettim. Şuraya alalım acıyı. Kuleden de para alalım bence. Scuttle var ama kuleden para alalım ya. Farmımız dakika geçmiş bu arada. Jungle Gaming. Böyle bir Q B atsam hepsi ölür. Aa ölmüyor lan. Vur oğlum. Ultiyi koyup aslında W bassak kuleye tek atarız. Baksana ne zor uçarttık. Tık güzel. Scuttle yapacağım. Adamın red'i çıkıyor. Oradan kuşuna gideriz adamın red'ini falan çalarız. Aslında base alsak iyi olur ya. Üstümüzde yeni para var. Tanklaşmam lazım. Şu item var aşırı O P. Çok güzel sustain sağlıyor item. Burada skill'lere basarken bir tane ortada cancel'ladık. Yavaşlatıp bakarsanız yanlışlıkla cancel attım.
Been slain.
Geliyorum buraya. Kaynsan var ya oğlum köpek gibi kaçıyorsun ya. Bir yakalasam seni neler yapacağım sana.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Gel buraya gel.
Legendary. An enemy has been slain.
Yapma ya.
Double kill.
Uy. Gel buraya gel. Şşş. Kaçıyor ya bu. Yapış şuna yapış. Kaçtı herif lan oğlum. Adam kaçtı lan. Bu ne?
Destroyed a turret.
Kaçıyor bunlar ya. Çeksene kule altına.
Abi dedim W ile kalkan alırım. Ölmem dedim de öldük abi. Paraya bakar mısın? Abarttık bu kadar. Parayla olmaz. Abarttık. Dedim kule son iti vurur. W ile kalkan alırız. Bizi kesemez dedim. Karasat girmiş. İyi kesti. Kule de iyi vurdu ya. Biraz böyle kalkanı böyle yüz elli iki yüz olsa W basıp adam vura vura keserdim. Aha. Canı dönmez. Ay ejder ejder ejderi verdik. Ah ulan. Ejderi verdik ya. Oğlum bırak Blue bırak ejdere git. Orman hastası. Bu biliyor oyunu ha. Vallahi biliyor. Yani K D A'sı değil ama oyun okuyor çocuk bak. Bak adam ejderi vartlamasa mesela alırdı bedava çocuk. Zeki ya V P Queen. Cansın. Güzel ya, Queen biliyor bu oyunu ya. Çocuk hakim oyuna. Bak adamlar işte arkadaşlar bak bir tane adamın hareketi üçüncü ejderi aldırdı bizi, görüyor musunuz? Adam sadece yürüdü yani. Hiçbir şey yapmadı. Yürüdü sadece, ejder aldı. Nasıl ama? Çok basit bir şey. Oyun kazandırıyor işte ya. Vallahi. Dedi flash koyduk, hiçbir şey yaramadık. Ostim olsa hepsini rahat rahat keserdik. Flash mahvetti bizi, gördünüz değil mi? Hiçbir şey yaramıyor. Abi ez var burada. beş yüz tane wave var. Kimse görmüyor mu burayı? Oğlum korusana kuleyi. Allah Allah. Tövbe tövbe. Adamsınız oğlum ya. Ez ne yapıyorsun Ez?
You have slain an enemy.
Vazgeçti. Şimdi hızlı koşuyorum ya, şansı yok.
Slain. An ally has been slain. Double kill.
Ne oluyor? Double mumble atıyorsunuz ben yokken. Şahittir oğlum siz. Kayna bak ha, ipe doldu. on kili var.
Enemy double kill.
Tehlikeli çocuk. Koş abi. Allah için bana gelsene şuradan ya. Sıkıntılar falan gel. Aha, kovala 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 kovala. Kes ya onu. Adam abi yakalayamam, imkanı yok ya. Öyle bir boş çar ki yakalanması zor yani. Oradan nasıl kaçıyor bak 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 bak. Tekmeliyor sağa solu. Çok çıkı çocuk ya. Buradan bir Blue Moon'u çaldım abi. Alırsın sen ben kesince, merak etme. bin iki yüz elli. Biraz çakalım abi hızlı. Ultimiz var. Çok güçlüyüz aslında ama adamlara tam böyle girmem lazım ölümüne. Gücü kullanmamız lazım. Nasıl kullanacağız bilmiyorum. Adam ghost'umuz yok. Yani yakalayamıyorum adamları arkadaşlar. Adamlar yürüyor gidiyor. Gördüğünüz gibi. Burada burada adam. Adam burada, gördüm adamı. Adam şu an şurada. Aynen bak nasıl biliyorum abi. Ya işte arkadaşlar tecrübe tecrübe. Babacına gel babacığına. Gel babacının kucağına gel.
Adam canımı indiremiyor. Bakar mısınız, canım inmiyor. Canım inmiyor arkadaş. Süper ya. Ölme lan. Kayn fed oldu ha. Şş. Tehlikeli ya. Bizim takım full kırılgan çünkü. Herkesi keser çocuk rahat rahat. Gel buraya gel. Ne yapıyorsun sen burada? Hiç acaba şuradan aşağı gider yakalarız şurada ya çocuk. Aha yukarıda lan. Ulan bir adam senin tarafından kaçtı lan. Oğlum. Bir şey demiyorum sana ya. Aha bizim şey kaçıyor. Kaç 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 kaç. Göstersem çocuğu yeter. Hadi evine gitti ya. Oha çok vurdum. Yamuldu çocuk. Küfür yiyorum bak. on beş bin hep küfür yiyorum. Nasıl ama? T R server ya.
Your turret has been destroyed.
Bir de altı anama söylüyor. T R server abi. Anamızı küfür yedik yine. Taşız küfür yiyoruz.
An enemy has been slain.
Mükemmel server.
Shut down.
Yani başta ben taşım da anlatıyorsun. Ben de öyle bir rüya görmüştüm.
An enemy has been
Gene ne yazıyor? Kustur ya vallahi ne oldu? Adam herkesi kesiyor ha. Yaşa bak. Allah için bana gel ya şuraya. Şuradan bir bana gelsen neler yapacağım sana var ya. Yakalayamayız ya ama artık. Kayn abi. Hmm, tamam on altı olduk aga. Tamam şimdi biraz fightlayabiliriz ya. Onu uzasın diye uğraşıyorum. Uzasın. Oğlum nasıl bir herkes sövüşüyor? Ona koy ona koy. Oğlum cidden perman yok mu ya bu insanlara? Bana at Vito. Kes ya şunu. Kes kes bana gelir. Gel buraya gel gel. Yat aşağı.
slain.
Kaçamaz. Kilitleniyor ya. Kaçamıyor. Osman'ım benim canlı yerim sen Osman. Eziyorsa gel kanka. Bize bir Q koysam ölür ya.
Rampage.
Hadi ne ihtiyacın. Bütün tuşlara bastı çocuk. Kral ne haber ya? O ne abi?
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Abi ne yapıyoruz ya? Trollüyoruz aş.
Shut down.
Onu da keseriz. Şöyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
An inhibitor.
Öyle bir şey yok. İşine bakacak. Oğlum var ya. Aha hiçbir şey yapmaz. Aha öldü. Aha öldü. Aha. Buradayım buradayım.
An enemy has been slain.
Şalo kendine gel aga. Nasıl vuruyorum lan? Çar fena arkadaşlar. Çok güzel build oldu abi. Bir de Dead Dance G G abi. Ne oldu benim keseceksin gel. Gel o zaman gel gel.
<laughs> G G B P. <laughs> Nasıl seviye katı? Süper server ya. Güzel eğlendim. Olaf Jungle güzel arkadaşlar ama Ghost Kill. Flash o kadar çöp ki yani hiçbir işe yaramıyor ya. Flash almak yerine Ghost almak daha mantıklı abi. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.